Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar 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 bugün Kaan'la birlikte e, arkadaşlar e, şey oynuyoruz. Yani t-rex'in evine geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Kaan aslında t-rex'in evine geçmeden önce arkadaşlar bir tane iksir içip öyle geçecektik. Kas iksiri arkadaşlar. Kaan önceden içti. Benden önce içti arkadaşlar. Ve şimdi de utanıyor arkadaşlar. Ee, üstü açıldı diye. Arkadaşlar değişti. Çok Kaan değişti arkadaşlar, bakar mısınız? Utanıyor, o yüzden burada saklanıyor arkadaşlar. Göstermemi de istemiyor. O yüzden de e, video başlamadan önce bakma dedi arkadaşlar bana. Arkadaşlar ben de şimdi içeceğim. Ama ilk olarak t-rex'in evine göçmeden önce arkadaşlar önce ne yapıyordunuz? Like atıyordunuz.
Like atıyorduk, abone olmayı alıyorduk.
Kanala abone oluyorduk arkadaşlar ve yorum yazıyorduk. Şimdi ben de iksiri içeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. İksiri içeceğim arkadaşlar. Şimdi Kaan da bana iksiri verecek. Kaan'ın yanına gideyim ben. Arkadaşlar şimdi Kaan'ın yanına şöyle gideyim. Utanıyor arkadaşlar yani, ne utanması. Kaan gel, ver bana şu iksiri. Arkadaşlar attın mı? Tamam, ben de şunu alayım. Arkadaşlar şimdi bunu kendime sıkacağım. Hemen arkadaşlar sıkıyorum. Hazır mısınız?
Sık.
Sıkayım mı? Arkadaşlar sıkmadan önce e, arkadaşlar lütfen like atın ve kanala abone olun. Kaan sana ne oldu ya? Allah rızası için ya. İçmeseydin keşke arkadaşların yanında dönüşürdü. Benimle beraber içerdin.
Evet.
Atardın üstüne. Arkadaşlar şimdi şuradaki deliğe geçelim. Şimdi fırlatıyorum kendime. Hepsini fırlatmam lazım arkadaşlar. Level yükseltiyor bu. Ve biz de güçlü olmaya başlıyoruz. Aa, birazcık başım ağrıyor ama benim. Kaan sen de böyle oldu mu? Başın ağrıdı mı?
Evet, azıcık ağrıdı.
Şimdi benim de ağrıyor. Arkadaşlar şimdi kendime bakacağım. Birazcık bekleyelim. Kaan da başı ağrımış arkadaşlar biraz. Of başım arkadaşlar Kaan kadar ağrımıyor. Birazcık değil, çok ağrıyor.
Birazcık, benimki çok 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 ağrıyor.
Şimdi Kaan oldu mu?
Evet.
Oldu mu?
Evet.
Arkadaşlar kendime bakıyorum. Olmuş.
<laughs>
Oha çok güzel. Arkadaşlar benim eski karakterimin kaslı hali gibi.
Oha, oha küfür.
Bak seni döverim ha. Arkadaşlar her şeyde küfür diyor bu. Ee, arkadaşlar eski halimin kaslı hali olmuş. Kaan hatırlıyor musun hani benim eski halimi?
Hı hı.
Ee, kaslı hali olmuşum. Oha. Arkadaşlar kaslı halim olmuşum. Ben böyle kalmak istiyorum ya. Arkadaşlar tabii ki de bunu bunu geri dönüştürme ikisini hala bilmiyoruz.
Ben hep böyle kalacağım.
Şimdi arkadaşlar T-Rex'in evine gideceğiz.
Ben hep böyle kalacağım.
Böyle mi kalacağım?
Evet.
Ben belki böyle kalırım arkadaşlar. Çünkü eski halimi hatırladım arkadaşlar. Eski karakterimi tabii ki de geri alamadım çünkü telefon bildiğiniz üzere e, şey oldu. Sizce böyle kalayım mı arkadaşlar? Yorumlara yazın ya da like atın arkadaşlar. Kanala da abone olabilirsiniz.
Işık koymuşlar, çok karanlık.
Ne? Arkadaşlar Kaan'da karanlık gözüküyor çünkü Kaan sende neden karanlık gözüküyor böyle?
Artık gözükmüyor.
Tamam. Şimdi gel.
Merdiven yukarısı var.
Arkadaşlar bakın.
Merdiven.
Ne? Oo çok güzel. Arkadaşlar burada da yatak odası, oturma odası gibi. Şurada da şöyle yemek masası var. Kaan oha kardeş ya abartma. Bakalım. Arkadaşlar çıkıyorum inşallah güzel Kaan dediği gibi. Oha! Arkadaşlar değirmen var. Gemi mi ya?
Evet.
Arkadaşlar biz T-Rex'in kuyruğundan geçtik. O zaman bu T-Rex ya gerçek arkadaşlar ya da bir robot.
Evet. Ben çıktım dışarı.
Oha! Nasıl bunu kıpırdatacağız peki? Arkadaşlar buradaki düğme var. Arkadaşlar buradaki düğmeye basmamı istiyorsanız like atın, kanala abone olun ve yorum yazın arkadaşlar. Bunları yapmazsanız basmayacağım. Oha Kaan neredesin?
Dışarıdayım.
Şuradan geleceğim. Hop da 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 da. Arkadaşlar inanamıyorum.
Da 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 da.
Oha çalışma masalarına bak, bunlar ne yapacaklar Allah rızası için. Düştüm mabut lavlarına. <laughs> Arkadaşlar. Oha gerçekten şok oldu. Robot mu acaba?
Evet.
Robot olursa çok güzel. Gel yüzüne bakalım şu T-Rex'in arkadaşlar korkunç bir şey, kuyruğuna çıkarken bile tırstık. Ama kıpırda etmiyor hiçbir şekilde. Bakın arkadaşlar. Şurada da bir düğme var. Şunu kır. Arkadaşlar kırdık T-Rex'i. Galiba robot. Kaan galiba robot. Ev taşıyan bir robot var arkadaşlar. Ben şuradan aşağı atlayacağım valla.
Hı.
O bakalım. Arkadaşlar hemen şuradan şöyle ineyim gideyim. Bak şuradan in. Hop. Aa, buradan atlayacağım.
Of, nereden?
Şuradan çekil çekil çekil.
Hı, tamam güzel.
Hayır.
Ha ha ha.
Sen de mi düştün?
Evet.
Arkadaşlar T-Rex'i buradan görelim.
Creeper.
Patlat patlat patlat. O benim de canım gitti.
İki kalbim kaldı. İşte bak bütün leveller. Hiçbir şey olmadı.
Arkadaşlar ne oldu ya? Arkadaşlar bu arada bunun hiçbir şekilde seriyle alakası yok. Yok artık. T-Rex'e bak. Gel uzaktan bakayım, ben şuradan çıkarak bakacağım arkadaşlar. Kaan gel istersen sen de bak.
Baba.
Oha. Arkadaşlar çok güzel. T-Rex'e bakın. Arkadaşlar bakın şuna. Birazcık daha çıkayım. Kaan gelmezsen pişman olursun.
Geliyorum.
Gel hemen yanıma. Çok güzel bir T-Rex arkadaşlar.
Çok güzel bir şey.
Arkadaşlar hemen şuradan çık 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 çık. Ben bu T-Rex'in kafasına bineceğim.
Ne?
Evet. Umarım düşmem.
O bende. <gasps> Üstümü niye kapattın?
Sen neden oradan yaptın?
Nereden yapayım?
Arkadaşlar şuradan.
Neyse ben nasıl çıkacağım biliyorum.
Evet tam kırarsın üstünü. Oradan da benim yolumdan da gelirsin.
Yo bak.
Hayır hayır. Kır üstünü, kır üstünü. Benim yolumdan gel. Arkadaşlar bakın şuna. Kaan eğilerek gel yoksa düşersin.
Görüyor musun seni?
Vurmak isterim. Oha!
Atladım. Ay! Ölecektim, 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 ölecektim ama ölmedim.
Manyak. Arkadaşlar bu çocuk manyamış. <gasps> Kafasına geldim.
Bakayım.
Evet arkadaşlar robot. Yoksa kıpırda ederdi. Kaan ağzına geçeyim mi?
Geç.
Geçiyorum ha.
Geç.
Peki.
Geç. Ağzı nerede?
Çekilsene. Ağzı burada.
Hii, biz kuyruğuna gelmişiz.
Ne kuyruğu, salak mısın? Orası değil orası. E kapı nerede? Gözü arkadaşlar, gözü zümrüt yeşili.
Bakayım.
İşte ağzı, işte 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 geçiyorum ben. Ay, aha. İşte göz arkadaşlar, zümrüt yeşili. <gasps> Ağzına geçiyorum Kaan. Hazır mısın? Arkadaşlar ilk olarak ne yapmam gerekiyor?
Oo, ben yarım kalbim.
Şuradan şöyle şuraya şunu koyacağım. Şuradan. Kalbin yarım mı? Pis pis konuşuyor.
Arkadaşlar tamam. Arkadaşlar reklam çıktı ya. Heh, tamam. Arkadaşlar git git sen git. Arkadaşlar ağzına bakın. Evet robotmuş. Sen ciddi misin? Oha. Şu anda ağzının içindeyim arkadaşlar. T-Rex'in ağzının içindeyim. Arkadaşlar bakın barınak yaptım. Bakar mısınız şuna? Oha. Şu an T-Rex'in ağzının içindeyim, düşünebiliyor musunuz? Şimdi çıktım. Ama yok artık ya. Hii, ay az kalsın düşüyordum. <gasps> Burada kaldım, burada kaldım, burada kaldım. Çık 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 çık. Evet arkadaşlar, T-Rex'in robot olduğunu öğrendik. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Son bir kez göstermek istiyorum size. İşte. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.